Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun ve e, her video yükle, e, yüklediğimde sayfanıza gelin. Videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Düştüm sulara, yılana sarıldım. Bunu da yedinci ayın yedisi iki bin yirmi üçte yazdım. Bakalım nasıl yazdım, yorum size bağlı. Çektim dertleri, çileye büründüm. Garip göründüm, ben saf saf süründüm. Yaptım insanlık, hep çekiştirdiler. Düştüm surlara, yılana sarıldım. Mahşeri bilir, düşünmezler hesap. Mahşeri bilir, düşünmezler hesap. Nizam terazi kurulur, var cevap. Kötülüğün de karşılığı azap. Düştüm surlara, yılana sarıldım. Gökçeoğlu der, ben de bir şair yazarım. Gökçeoğlu der, ben de bir yazarım. Görüp yaşarak her şeyde yazmışım. Sabır ederek yalvardım Allah'a. Düştüm surlara, yılana sarıldım.